İzmir Büyükşehir Belediyesi Ramazan'ın ilk günü Konak Atatürk Meydanı'nda depremden sonra kente gelen 5000 depremzedeye iftar verildi. İftara İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekilleri Kani Beko ve Taceddin Bayır, Kemalpaşa Belediye Başkanı Rıdvan Karakayalı ile eşi Lütfiye Karakayalı, İYİ Parti İzmir İl Başkanı Sinan Bezircioğlu, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Barış Karcı, İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Ertuğrul Tugay, İzmir Kent Konseyi Başkanı Nilay Kökkılınç, bürokratlar, sivil toplum kuruluşlarının başkanlarıyla temsilcileri ve depremzede vatandaşlar katıldı. Meydanda yapılan iftarla eş zamanlı olarak 10 Biz İzmir Dayanışma Noktası, 3 Mobil Aşevi ve Osmaniye, Adıyaman ve Hatay'da toplamda 25 bin kişi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin sofrasında iftarını açtı. Ramazan'ın deprem ve sel felaketi nedeniyle buruk geçeceğini belirten İzmir Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mustafa Özuslu, Ramazan'ın acıların ve mutlulukların paylaşıldığı özel bir ay olduğunu hatırlattı.
Böyle günler acıların paylaşıldığı, acıların paylaşılarak azaldığı günler aynı zamanda. İşte bu nedenle bugün mübarek Ramazan'ın ilk iftarını burada hep birlikte açacağız. Ama aynı zamanda Hatay'da, aynı zamanda Osmaniye'de, aynı zamanda Adıyaman'da da hep birlikte aynı anda açacağız. İzmir'in 13 mahallesinde de hep birlikte açacağız. 25 bin kardeşimiz de hep birlikte açacağız.